Buyurun, afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın. Ee, bir şey soracağım. Sen bayağı bizimkileri operasyona gidiyoruz diye arabaya koydun. Her yeri gezdirdin öyle mi?
Ya evet, içleri dışlarına çıktı, mahvoldular. Ya ben operasyona gelsem seni nasıl cinnet geçireceğini bilmiyor muyum? Ben böyle bir salaklık yapar mıyım?
Estağfurullah, yani öyle demeyelim. Ama tabii ki biraz kızardım.
Ayrıca eğer bir operasyon çıkılacaksa beraber çıkarız amirim. Bak asla sözümden çıkmıyorum. Bunu da fark etmişsindir umarım.
Sözünü de tutarsın sen, bilirim. Bir şey söyleyeceğim. Babaannemi kaçırmaları acayip olay değil mi ya?
Ay evet, çok fenaydı Mahir. Ben önce senin babaanneni unutmuşum bile. Bir baktım arabam gidiyor. Nasıl koşuyorum arkasından, şok oldum. Neyse ki kadının başına bir şey gelmeden geri döndü.
Lan ne gelecek kadının başına be? Afet Yılmaz o. Bunu kaçıranlar düşünsün. <laughs>
Ama dedim ki yani arabam gidiyor. Zaten kırk yılın başında bir arabam olmuş. Bayağı gözlerimin önünde elimle verdim arabamı.
E tamam ama abartacak bir şey yok.
Abartacak bir şey yok mu?
<laughs> Evet.
Mahir çantamı falan değil, arabamı çaldırdım. Farkında mısın?
Tamam. Yani niye? Senin ulaşılamaz bir şey mi?
Yani değil mi?
Tam en kötü bir şekilde bir yolunu bulur alırdık yenisini. Yani ya da bunu çok söylemek hoşuma gitmiyor. Ama senin baban zengin biri.
Yani maalesef para her zaman her şeyi satın alamıyor Mahir.
Öyle mi?
Öyle. Köy evinde konuştuk ya.
Çok şey konuştuk evinde.
Dedim ya doğum günümü asla kutlamadılar diye.
Ha evet.
Ve ben beklemiştim kutlamalarını. Hem de çok beklemiştim yani. Mesela Sedef diye bir kız vardı. Babası ona doğum gününde pembe bir bisiklet almıştı. Böyle tutacaklarında püsküller vardı, zili vardı, sürekli zilini çalıyordu. Çok güzel bir bisikletti. Biz de böyle hep bisikletin başına toplanırdık. Bize sırayla bisikleti verirdi. Tabii bir şartı vardı.
Ne şartı?
Böyle birine kedi gibi miyavla diyordu, diğerine kuzu gibi meyle diyordu. Yani bizimle alay ediyordu. Böyle sahibimizmiş gibi davranıyordu. Ona boyun eğenlere de böyle bir tür veriyordu bisikletini. Çok komikti.
Ne gaddar kız bir Allah belasını versin o kızın. Sen peki şey... Yani herhangi bir şart yerine getirdin mi ne bileyim ben?
Geliyor, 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 geliyor. Çok güzeldi. Ellemesene. Sıra bende. Bineceksen önce kuzu gibi meğle.
Ama ben kuzu değilim ki. Çocukum. O zaman o yayı bana ver. Olmaz. O annemin eli. Senin annen yok ki. Var işte. Bak burada. Bir de burada. Çok saçma. Hiç de bile. Binmek istiyorsan ya o yayı ver ya kuzu ol. Binmeyeceğim. İstemiyorum bisikleti. Babam bana alacak zaten. Ne zaman alacak? Doğum günümde. Hem de en güzeline. Hem de kırmızı. Bir de püsküllü. Bir de bir sepetli. Hı, alır alır. Alsın da görelim. Binmek istiyorsanız cip cip gibi öteceksiniz. Cik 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 cik.
Babam bana alacak, görürsün sen.
Almadı mı?
Almadı.
Sen istedin mi peki?
İstedim. Hem de kaç kez istedim. Kız çocuğunun bisiklette ne işi varmış? Ben oğlan mıymışım? Bebeklerimle oynamalıymışım.
Yani soracağım da hatun senin bu babanla hiç mi iyi anın olmadı ya?
Galiba olmadı biliyor musun Mahir? Yani bir işte şey var, onu anlatmışımdır sana. Böyle at oluyordu benim için, onun sırtına biniyordum ama... Bir tek o bir de ben büyüdükçe iyice böyle babalığı bıraktı. Bazen düşünüyordum acaba benden haberi var mı, beni unuttu mu diye.
Ne biçim laf o be? Yerim ben seni. Böyle babalık mı olurmuş ya?
Sen çok iyi bir baba olursun. Çünkü seni çok iyi bir baba büyütmüş.
Aynen. Öyleydi. Yani sinirli bir adamdı babam. Ama severdi de. Güzel severdi böyle yani. Çok doğru ayarlardı o dengeleri. Çok doğru kurardı. Yani uzaklık, yakınlık bana falan. Ama en sevdiğim özelliği böyle bir baba gibi hissettirmesi. Bilmiyorum doğru bir şey mi söylüyorum yani. Böyle arkamda bir dağ gibi hissediyorum, anladın mı? Böyle bir sağlam bir destek gibi yani öyle. Onu hissediyorum. Onu özlüyorum daha çok. Ben de öyle olacağım. Yani öyle olmak istiyorum daha doğrusu. Bakalım elimden geldiğince ama en vermek istediğim duygu ona o söylediğim şey. Hakikaten arkasında bir destek hissetmesini sağlamak. İçimden o geliyor.
Neler öğreteceksin ona?
Hmm. Balık tutmayı, top oynamayı, yılmamayı, ayakta kalmayı. Benim ben. Adam gibi adam olacak benim oğlum.
Oğlumuz oldu galiba.
Hmm. İlki. Sonra kız.
Ya kız olursa Mahir ilk çocuğumuz?
Canım olur tabii yani. Allah'a şükür tabii de. Yani kız olursa biraz canım acır gibi geliyor.
Neden?
Ana kız bir olup beni çıra gibi yakarsınız çünkü.
Peki adını ne koyacağız?
Mehmet. Kız olursa da Meryem.
Annemin adını mı koyacağız kızımıza?
Ha yani. Niye istemez misin?
Çok isterim.
No.
Hayır, ben seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum. <laughs> Bir de bir şey diyeceğim sana. Ee, hani biz böyle olmayan bir çocuğa böyle isimler aramaktansa o çocuğu diyorum ki hani... Ne? Çocuk kuşlarla gelmiyor. Tamam. Bir noktada bizim dahil olmamız gerekiyor konuya da.
Evet, çok haklısın.
Tamam.
Haklısın.
Biraz yine içine kaçtın gördüm. Çorbanı iç sordum.
Bir Gece Masalı YouTube kanalını takip ediyor musunuz?
Sustum içimde çığlığı, üğürledim duasını.